Merhaba arkadaşlar, size Kilis ve Gaziantep usulü bayramlarda olmazsa olmazımız simit tarifi veriyorum. Malzemeler: 1 paket margarin, 2 su bardağı zeytinyağı, 1,5 su bardağı toz şeker, 1 tane vanilya, 1 tane kabartma tozu, 2 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı çörek otu, 1 yemek kaşığı kavrulmuş susam, 1 yemek kaşığı tane mayana, 1 yemek kaşığı toz mayana, 2 yumurta, sarısı içine, beyazı üzerine olacak şekilde, alabildiğince un, yumuşak hamur olsun. Arzuya göre 1 yemek kaşığı da üzüm sirkesi olabilir. Hepsini elimizle karıştırıyoruz. En son ununu ekleyip simit şeklini verip yağlı tepsiye diziyoruz ve 150 derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.